on üç ülkeden iki yüze yakın uzman ve personelin katılımıyla Bursa'da uluslararası tatbikat düzenlendi. Bursa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nın ortak olduğu programda kimyasal alan, yangın ve tren kazası tatbikatları gerçekleştirildi.
Havelsan e, koordinatörlüğünde e, Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak ortağı olduğumuz Avrupa Birliği projesi Team Heavy'nin final programını tatbikatlarla sonuçlandırmaya çalıştık. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak afet ve acil durum yönetiminde kurumsal kapasitemizi artırmak, teknoloji gelişimine destek olmak ve inovasyon projelerine çok önem veriyoruz.
Küçük Balıklı Afet Koordinasyon Merkezi'nde gerçekleştirilen kimyasal alan ve yangın tatbikatları gerçeği aratmazken tren kazası tatbikatı ise adeta nefesleri kesti. Senaryo gereği metro, Nilüfer İstasyonu ile Odunluk İstasyonu arasındaki tünelden geçerken deprem meydana geldi ve metro vagonu raylardan çıktı. Metrodaki yolculardan yirmi biri yaralanırken olay yerine gelen ekipler olaya son teknolojik donanımlarla müdahale etti. Yaralılara ilk müdahaleyi vagon içinde yapan ekipler termal battaniyeye sardıkları yaralıları sedye ile raylar üzerinde istasyona kadar taşıdı. Yaklaşık üç saat süren tatbikat başarıyla tamamlandı.